Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne aldıklarımıza bakıyoruz. İlk önce böyle bir tahta aldım. Böyle şöyle göstereyim sizlere. Aslında bunun kalemi de var. Durun hemen çıkartayım poşetinden. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bakıyorum kalemine. Heh, bu da böyle kalemi arkadaşlar. Şöyle. Yani şeklimiz şeklimiz böyle arkadaşlar. Ben böyle bir şey aldım. Ondan sonra böyle bir mum boyalar aldım. Size göstereceğim açıp. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir şey. Böyle mum boyayla yazınca bunlarla. Ondan sonra silebiliyoruz. Bunlar bitince bu kalem tıraşı açabiliyoruz. Böyle bir şey bu da. Ya bu da böyle stickerlar. Şimdi size hemen açıp göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir sticker. Şimdi sesi dinleyin. Mükemmel değil mi ses? Ben açayım. Bu da böyle sticker arkadaşlar. Bu da böyle sticker arkadaşlar. Şimdi dur ben size açıp yine göstereceğim. Arkadaşlar bu da böyle sticker. Ee, bu arada yerimi söylemeyi unuttum. Ben şu anda annemin iş yerinde. Bunlar da annemin arkadaşı bana almış.
Onları koydum oraya. Şu an konumumuz da belli. Söyle.
Böyle
He? Konumumuzu söyle. Neyi söyleyeyim? Konumumuzu.
böyle bunlar da böyle stickerlar.
Konumumuzu bulur.
Biraz şeffaf.
Diyor ki annemin iş yerinde. Burası cebeci.
Ondan sonra bu da böyle not defteri arkadaşlar. Bu da şunun takımı.
Gideyim de videoya katılayım mı şimdi? Ben de Rukiye'yim ya. Kara Rukiş.
Bu da böyle arkadaşlar. Bunun takımı da
Merhaba arkadaşlar.
bu da böyle. Bunun takımı olan bir defter. Böyle göstereyim. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını da hepiniz biliyorsunuz. Ee, biliyorsunuz. Dur ben yine de size göstereceğim. Bunu böyle açıyorum. Bu tarafına böyle böyle yazılar yazıyorum işte mesela. Ondan sonra bunu kapatıyorum. Bunun arkasında silgisi var. Sonra bunu böyle siliyoruz. Yani yazdığınız şeyi silebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun arkasında da böyle mıknatıs var. Bunu e, böyle bir yere koyuyorsunuz. Böyle arkadaşlar bu da.
Bu da böyle boyama defteri. Böyle içinde şöyle, arkası da böyle. İçinde böyle şeyler var. Ben şimdi size göstereyim. Böyle bir şey. Ondan sonra böyle bir şey. İkisi. Bu da böyle. Ondan sonra da böyle. Var.
Ne? Temmuz, servis, tel, evcek ödemeleri mi diyeyim? Dosyanın adına.
Arkadaşlar bu da böyle.
Ödemeleri diye de yazayım mı?
Ben bir de şey diyeceğim.
Bir şey yazman
Şu anda
Bu
önemli, bir şey değiştirmez
iş yerinde
yeterli mi?
ya.
olduğum için annemler falan çalışıyor.
Yazma yazma. Şu an yazdığın önemli değil.
Biraz ses gelecek.
Ne önemli?
O yüzden hiç kafaya takmayın siz.
Sonradan ay ay yapıyoruz ya. Şu an ne yazsan da fark etmez.
Şey, dosyanın ait olduğu anlaşılsın diye yaz.
Bu da böyle
Yaz da çok ona bakmıyorlar.
Yeter mi bu?
Ha?
arkadaşlar.
Ha, iyi tamam.
Hiç yazmasan da olur yani.
Tamam. Bakalım neymiş?
Bu da böyle. Bu da böyle.
Hazırız. Dosyalarımızla savaşa girmeye.
Böyle arkadaşlar.
Hazırız.
Bu da böyle arkadaşlar. Bu da böyle. Biraz az kaldı arkadaşlar. Neredeyse sonuncu sayfaya geliyoruz. Ve böyle. Ondan sonra da böyle. Da böyle arkadaşlar. Da böyle. Ve son olarak, pardon, son bir tane daha var. Bu da böyle. Ve sonuncu olarak da bu da böyle. Arkadaşlar serisini almak istiyorsanız böyle. Bir de böyle var. Bu da böyle. Bir böyle bir kalem arkadaşlar. Barbie, Barbie'li. Böyle bu arkası. Burasından da böyle kalem tıraşla açıyorsunuz. İşte böyle böyle bir şeydi. Şimdi hepsini gelin test edeceğiz birlikte. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kağıt alacağım.
Hemen geldim arkadaşlar. Şöyle bir A dört kağıdımız var. Sonra şimdi mum boyalarımı test edeceğim. İlk önce bunları. Kalem tıraşını çıkarttım şöyle arkadaşlar. Kalem tıraşı böyle. Çıkarttım, buraya koydum. Silgisi de böyle. Koydum. Renkleri de böyle. Hep birlikte şimdi renk karışımı yapalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce siyahla başlıyorum. Size bitirdikten sonra hemen göstereceğim. Ee, her şekilde böyle Almina yazacağım. Tamamdır. Birincisi bitti arkadaşlar. Hemen ikinciye geçeceğim. Tamam. Peki. Arkadaşlar son iki rengim kaldı. Hemen göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar sonucumuz böyle oldu. Şimdi silgiyle silmeyi deneyeceğim. Hemen şöyle sileceğim sizlerle birlikte. Arkadaşlar silgiyle silmeyi denedim. Şöyle alttan e, şurada mavi, mor falan onları silmeyi denedim. Ama silgi demek ki buna göre değilmiş. Ve kalem tıraşla açmayı deneyeceğim. Hangi rengi denesem? Kırmızıyı deniyorum kalem tıraşla açmayı. Şöyle arkadaşlar açıyorum.
Arkadaşlar açıyor. Kalem tıraş işe yarıyor. Çok iyi. Şöyle mum boyalarımız da böyle oldu. Silgi pek işe yaramadı. Ama kalem tıraş çok yaradı. Hepsinin ucu bitince açıyorum. Böyle bir şey. İşte masamızı şöyle silelim. Tamam. Şimdi kalemimizi deniyorum. Hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Açacağım şimdi. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Hemen ee, şunu açayım. Açıyorum arkadaşlar. Elimde başka kalem tıraş yok. Aa, açılıyor arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ucunu açtım şimdi. Hemen sizinle nasıl yazıyor ona bakacağım. Evet arkadaşlar, şu anda uğraşmak istemediğim için e, çöp adam çizdim. Ama sizlerle birlikte bir resim videosu çekeceğim. Ne kadar iyi çizdiğimi sizlerle birlikte göreceğiz. Yazısı böyle, çizimi de böyle arkadaşlar. Bu kalemim de böyle. Ondan sonra not defterimiz de böyleydi. Şimdi hemen buna yazı yazacağız. Bakalım ne kadar da iyi kullanışlı.
Evet arkadaşlar, kullanışı böyle. İstiyorsanız buna resim ya da yazı yazdığınızda kötü yazarsanız silginiz yoksa böyle koparabiliyorsunuz. Çok rahat da koparılıyor. Ben size öyle anlatayım. Bu da böyle bir defter. Bir de size stickerlarımı göstereyim. Stickerların nasıl kullanışlı olduğunu göstereceğim. Hangisini yapıştırayım sence arkadaşlar? Bana en güzel bence sizinle seçelim. Bana en güzel şuradaki pembe içecek geldi. Bunu yapıştırıyorum ilk önce. Böyle. Şimdi de diğer sticker'ıma geçiyorum. Ondan sonra size göstereceğim. Bunun hangisini yapıştırayım sence arkadaşlar? Bence bunda da en güzel şey bana göre. Ben şimdi çok kullanmak istemiyorum yeni alındığı için, bugün alındı. O yüzden şu küçük müzik notasını yapıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, stickerlarımız da böyle oldu burada. Böyle duruyor. Şimdi evet arkadaşlar, ürünlerimiz bitti ve sizinle çok güzel bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.